Bugün pek çok insan farkında olmadan demokrasi ve laiklik adı altında insan aklının sınırlı bilgisiyle ortaya koyduğu kanunları ilahlaştırmakta, bunu hayatının merkezine koymaktadır. Ancak insan ne zaman kendi koyduğu kanunlarla hükmettiyse, tarih şahittir ki zulüm, adaletsizlik ve kaos baş göstermiş, insanlığın huzuru yerle bir olmuştur. Oysa şeriat, göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'ın insanoğlunun fıtratına en uygun şekilde koyduğu, asla değişmeyen ve insanların huzurunu sağlayan ilahi bir düzendir. Allah'ın koyduğu bu düzen yalnızca belli bir çağ değil, tüm çağlara hitap eder ve insanın yaratılışına, tabiatına, ruhuna en uygun kanunları sunar. İnsan eliyle yazılan anayasalar ve demokratik düzenlerin kanunları ise zaman içinde sürekli değiştirilmek zorundadır. Çünkü insanların görüşleri, arzuları ve çıkarları sürekli değişmekte, dün yasak olan bugün serbest bırakılmakta, dün övülen bugün yerilmekte ve insanoğlu bu karmaşada yolunu kaybetmektedir. Bugün dünya genelinde uygulanan demokrasi ve laiklik düzenlerinin sonuçlarına bakarsak, ahlaki yozlaşmanın, toplumsal adaletsizliğin, suç oranlarının ve sosyal çöküşün doruğa ulaştığını görürüz. Faiz sistemleri, kapitalizmin zulmü ve zenginle fakir arasındaki uçurumların artışı, aile kurumunun çözülmesi, gençlerin manevi değerlerden uzaklaşarak anlamsız ve boş hayatlara sürüklenmesi, işte bu insan eliyle koyulan yasaların kaçınılmaz sonucudur. Şeriat ise insanlığı yaratanın, insanı en iyi bilenin ve en iyi tanıyanın koyduğu kusursuz düzenin adıdır. Şeriat yalnızca bir ceza kanunu değildir. Aksine hayatın her alanını düzenleyen, adaleti tesis eden, hak sahibine hakkını veren, zengini fakire, güçlüyü güçsüze karşı sorumlu kılan bir yaşam sistemidir. Şeriatta faiz yoktur ki insanlar borç batağında ezilsin. Şeriatta haksızlık ve adam kayırma yoktur ki toplumda zulüm yayılsın. Şeriatta ahlaksızlığa teşvik ve özgürlük adı altında manevi değerlerin yok edilmesi yoktur ki nesiller perişan olsun. Unutmamak gerekir ki bizi yaratan Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyen toplumlar er geç çöküşe mahkumdur. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenlerin zalim, fasık ve hatta kafir olduklarını açıkça bildirmiştir. Dolayısıyla Allah'ın şeriatı yerine insanın eksik aklı ve sürekli değişen çıkarlarıyla şekillenmiş demokrasi ve laikliği tercih edenler, farkında olmadan büyük bir aldanışın içinde debelenmektedirler.
Bu nedenle her Müslümanın benim hayatımda hüküm koyma yetkisi kime ait diye kendi vicdanına sorması gerekir. Dünyayı yaratan ve bizi yaratan Rabbimizin ilahi hükümleri varken, fani ve sınırlı akılların koyduğu hükümlere teslim olmak, sadece ahiretimiz için değil, dünya hayatımız için de büyük bir tehlikedir. Bu gerçeği fark edip Allah'ın hükümlerini yaşamak ve yaşatmak için mücadele etmek, Müslümanın en büyük vazifesidir. İşte kurtuluş burada, şeriattadır. İnsanlığı bu karmaşadan, zulümden ve manevi çöküşten kurtaracak olan da yalnızca Rabbimizin indirdiği hükümlerle yönetilen ilahi düzendir. Ey kalplerinde iman taşıyanlar! Seçim sizin. Ya geçici arzularla oluşturulan demokratik ve laik düzenlerin aldatıcı rüyası ya da hem dünyada hem de ahirette kurtuluşun adresi olan Rabbimizin koyduğu şeriat düzeni. Kararınızı verirken unutmayın ki dönüşümüz yalnızca Rabbimize olacak ve verdiğimiz tercihlerden tek tek hesaba çekileceğiz. İşte o gün pişman olmamak için tercihlerinizi bugün hakkın ve hakikatin yolunda Allah'ın hükmü üzerine yapınız.